İstanbul'da baktığınız zaman ticaretin yoğun olarak en yoğun bölge her zaman için Sirkeci Eminönü bölgesi görünür. Tabii burada olmanız prestij açısından da önemlidir çünkü tarihi turistik bir alandır ama sizin az önce bahsettiğim bir konu vardı. Pazarlama stratejilerinizle doğru orantılı olarak illa en yoğun bölge Sirkeci görünmesine rağmen orada olmanız gerekmiyor. Örneğin şu an Çekmeköy ya da bir bankasınız, olmadığınız bir bölgede olmak istiyorsunuz. Cennet tarafları yatırım için daha önemli olabilir. Bu tamamen sizin stratejinizle doğru orantılı değişen bir konu. Ben desem ki şu an İstanbul'da kesinlikle Etiler'de olmalısınız. Bir sektör için çok doğru bir cümleyken diğer sektör için çok yanlış bir cümle olur. Her işletmenin potansiyel bir müşteri grubu olduğundan bahsettik. Eğer o potansiyel müşteri grubu Çekmeköy civarında olduğu belirleniyorsa, müşteriye çekebilecek gerekli yatırımları firma yapmışsa zaten burada iş yapmaması gibi bir durum söz konusu değil. Bakın az önce Cennet tarafından bahsettim ya da Çekmeköy örneğini verdik. Bir bankayı ele alıyorum. Bir ATM kuracaksınız. ATM'inizi o bölgede lokasyonda bir yere kurdunuz. Ve eğer sizin yol üstü, çünkü artık orası konut bakımından da çok gelişen ve baktığınız zaman hep çalışan nüfusun olduğu yer, maaşların aldığı, banka kartlarının olduğu bir yer. Dolayısıyla burası aslında bir potansiyel ve eğer çok fazla da rakibiniz yoksa sizin her çekimlerden daha fazla da ücret kazanabileceğiniz bir alan. Bunu bunun için söyledim ama elbette hani bir alışveriş merkezinin içinde ya da bir Etiler'de bir noktada da olmanız gerekecek yerler vardır ama eğer müşteri potansiyelinizi doğru olarak belirlediysek bu konuda yani çok net, çünkü %90'a varan doğruluklarla biz bunu sunabildiğimizi söylüyoruz. Siz de pazarlama stratejilerinizi doğru belirlediyseniz o bölgede iş yapmamanızın mümkünatı.